Selamlar arkadaşlar, ben Gökten. Bugün orta koridorda Jhin oynuyoruz. Karşımızda Ziggs var. Şöyle göstereyim. Dereceli oyundayız. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum. İlk eşya yoğumu alacağız. O da kuvvet kitabı başlamış. Menzilimizi elimizden geldiğince korumaya çalışacağız. Vuruşluk yapacağız. Dördüncü vuruşu da rakibe vurdurmaya çalışacağız. Çünkü dördüncü vuruş çok vuruyor. Hemen şöyle lane'i itelim. Rune olarak ayağa çabuk girdim. Jhin'e gayet güzel oluyor. Çünkü canını toparlıyor. Hem de belli bir hareket hızı veriyor. Bu arada kestim ben bunu. Mermi bitti orada ama sorun değil. İlk kan aldık. Gayet worth benim için. Hemen bir tane daha uzun kılıç. Yerine de şunu alalım. İlk eşya yoğunma gidiyoruz. Mermi bitti orada. Biraz şanssızlık yaşadık ama ilk kan aldığımız için gayet worth oldu. Hemen lane'e doğru gidelim. Bitkinliğimi kullanmadım. Ziggs de ayakkabıyı almış. O yüzden şu an hasar olarak biz öndeyiz. Şimdi bir tane Q atalım kafasına. Hmm. Ormancı görüş attı. Muhtemelen kırmızı tarafında o şu an. Şöyle bir tane daha vuralım. Güzel. O da çok vuruyor. Dürtüyor biraz. Ama bir sorun olmayacak. Şöyle kuruya vuralım bir tane. O ne yaptı lan o? Bitkinliği bırakacağım. Eğer stunlarsa keseriz. Çok güzel. Ölmeyeyim. Çok güzel. İkinci skorumuzu aldık ve ölmedik. Az canla kaçtık buradan. Hızlı bir şekilde base'e gidelim. Çünkü rakip ormancı gelebilir. Şu an canım hiç yok. Hemen base'imizi patlatalım. Hemen şuradan bir tane uzun kılıç ekliyorum. Bir tane de ayakkabı alacağım. Hareket hızı için. İkinci skorumuzu aldık burada. Takım da önde şu an. Başa baş gidiyor aslında oyun. Ziggs ne almış? Ayakkabıyı bitirmiş. Birazdan ultim gelecek. Elimizden geldiğince dürtmeye çalışacağız Ziggs'i. Şöyle eğer stunlarsam. Dördüncü vuruşu da patlatalım. Şu eriği ben bir yiyeyim. Ultim var aslında ama. Açalım ultiyi ya. Ya da şimdi açmayalım. Çünkü ulti açarsam ulti atacağını biliyorum Ziggs'in. Tepki veremeyebiliriz. O yüzden ulti açmak istemedim. Lane'i hızlı bir şekilde itiyoruz. Base'e gitti muhtemelen. Oyunu uzarsa zaten direkt tek atacağız. Jhin uzayan oyunda direkt tekliyor. Aynen base atmış. Ve bir tane düz vuruş atalım. W da atalım. Şuraya bir E bırakacağım. Biraz üstüme gelmesini istiyorum. De hiç üstüme falan oynamıyor. Menzilini iyi koruyor.
Evet, kestik muhtemelen. Son anda flashladım. Ulti açacağım ama arkada Shyvana var. Shyvana gelecek buraya. Şöyle stunlarsam kaçarız aslında. Bu ucuz yırttık. Şöyle ulti açacağım ya. Belki alırız Ziggs'i. Aa, sıyırdı. on canla kaçtı. Biz de iyi kaçtık. Base atalım, gelelim. Eşyamızı alalım. Bir tane çekiç alacağım. Ekstradan bir tane daha uzun kılıç alacağım burada. Hızlı bir şekilde lane'e doğru gidelim. Ultinin üç tanesini tutturduk. Ama sonuncuyu maalesef tutturamadık. Ölmedi, orada level aldı. Tabi Jhin oynamanın en büyük yanı, midde oynamanın en büyük zor yanlarından bir tanesi karşı ormancı gank atar diye. W dodge'lamadı. Dodge'lar diye oraya attım. Karşı ormancı gank atınca kaçma skilliniz, yani flash'ınız olması gerekiyor. Yoksa imkansız kaçamazsınız. Ben de orada zar zor kaçtık. Yine on canla kaçtı. Hızlı bir şekilde plate alalım. on canla kaçıyor ya genelde. Biraz şanslı bu Ziggs. Evet, şimdi Youmuu bitirdik. Hareket hızı alacağız. Şu an iki skorumuz var ama çok fazla skor kaçırdık bence. Özellikle Ziggs sürekli on canlı kaçtı. Biraz şanslı ama oyun uzadığı zaman az bir şey uzarsa zaten tekleyeceğiz. Takım F başlatmış. Gerek yok vermeye. Rahat bir şekilde maçı çok rahat bir şekilde kazanacağız. Çünkü Ziggs'in uzan oyunda bence güçsüz, güçsüz oluyor. En azından Jhin'e göre. Oo, çok güzel dodge'ladı. Ama bize çok fazla bir şey hasar vuramayacak. Evet, ultiyi açtım. Evet, son anda aldık ultiyle. Görüşe girmediğini düşündü orada. Onu söyleyeyim. Muhtemelen onu göremediğimi sandı. Ve rahat bir şekilde skor aldık. Burada bu arada Shyvana var. Ultisi var yoksa eğer keseriz. Bitkinliği bırakacağım. Ne olur ne olmaz. Kaçmasını istemiyorum. Ve Q yeteneğimizle de skor alacağız. Aşağıda Garen var. Garen de mid'e gelmiş. Şurada base'imizi atalım. Mid ittirmesi, ittirmesi benim işime gelir. O yüzden hiç karışmayacağım. Lane bana doğru gelsin. Dinamiklik çizmesi ekliyorum, ekliyorum burada. İkinci eşya tahsildar alacağız. Tahsildar yine gerçekten çok güçlü oluyor. Çünkü tahsildarla dördüncü vuruş patlıyor. O yüzden tahsildar alıyoruz. Ama ilk eşya kesinlikle yoğuma alıyoruz. Çünkü hareket hızı çok önemli.
Evet. Gelmese keseceğim. Rakip ormancı gelmese adama direkt bir tane düz vuruş atsam ölecekti. Ormancısı burada kurtardı Ziggs'i. Ama ultimiz on saniye. Çok fazla gank yediğim için şuralara bir E bırakacağım. Çünkü bu adam sürekli bana geliyor. Evet, yine midde. Ulti açarsam biliyorum üstüme atlayacağını. O yüzden ultiyi şu an açmadım. Gelmiyor galiba bu sefer. Hemen şöyle yine E atalım da hızlı bir şekilde ittirelim. Şöyle W de kullanabilirsiniz. Alan hasar veriyor çünkü. Ve şu şekilde hızlı bir şekilde lane'i itebiliyoruz. Hemen şuradan eşyamızı alalım. Tekrardan mid'e doğru gidelim. Shyvana'yla muhtemelen Ziggs piri arkadaşlar. Çünkü sürekli bana geliyor. Sen git kanka. Giderse iyi olur benim için. Çünkü X P'mi bölünmesini istemiyorum. Gel buraya, gel gel. Gelmezse ormancısı keseceğim. Çok güzel. İyi kıstırdık. Buradan Garen'e gideceğim. Garen'in canı biraz az. Aslında keseriz o Garen'i. Dive bile atılır. Şöyle bir koridor itelim. Bir tane vurayım. Ne bizim Yasuo neden geri çıktı ki? Keserdik onu ya. Her neyse biz base'imizi patlatalım. Bir tane buradan kritik vuruş alıyorum. Kritik vuruşlar Jhin'de çok önemli oluyor. Daha rakip bot lane ve top lane bizim hasarımızla karşılaşmadı. Oyunun az daha uzadığı takdirde bunları direkt tek atacağım. Evet, W O. Direkt tek attık adama. Daha dakika sekiz ve tek eşyamız var. Ama yine de adama tek attık. Burada altıncı skorumuzu alıyoruz. Mid'den devam edeceğim. Ama tahsillerim de bitti aslında. Garen top'tan kule açıyor. Şöyle işaret atayım oraya. Şöyle bot lane'i bir ziyaret edelim. Janna ve Tristana'ya bir tek atalım. Ultim var. Ultiyi bastık. Tristana'yı burada aldık. Evet, ikide iki yaptık. Çok güzel bir ultiyle. Hızlı bir şekilde base atın. Bu arada Garen top'tan yarıyor. Yani ben base atıp top'a gitmem lazım aslında. Tamam, Caitlyn gitti oraya, güzel. İlk item Youmuu aldık. İkinci item tahsilleri aldık. Üçüncü item ebedi kılıca gidiyoruz.
Ebedi kılıç kritik vuruşunu arttırıyor bildiğiniz üzere. Bize de iki tane eşya olduğu için şu anda yüzde elli kritiğimiz var. Ebedi kılıç aldığımızda yüzde yetmiş beş, yetmiş beş yerine yüzde yüz oluyor. Çünkü ekstradan ekliyor bildiğiniz üzere. Stun yerse oynayacağım. Çok güzel. Ha, Janna gelmiş. Direkt teklerim ben bunu da. Mermi çok sıkıntı çıkartıyor ya bana. Ölmedi. Ama Q'yu sektirdim, belki değer. Hay Allah'ım, hiç bir, bir tane bile kesemedik orada. Q'yu sektirdim ama sekmedi. Minyona gitti maalesef. Belki şuradadır. Orada da değil. Her neyse sorun değil. Garen Tristana gelmiş. Ufaktan uzayalım buradan. Şuraya bir E bırakalım. Bu yere bıraktığımız çiçekler hem rakibi slowluyor hem de rakip bastığı zaman double atarsanız stun yiyor. O yüzden onları da kullanmanızı öneriyorum. Canaz. Ultiyi basmaya gerek kalmadı. Tamam. Ben de ona baktım gerek var mı diye de gerek kalmadı. Evet, şöyle dokuzuncu skorumuzu alacağız. Teklemeye başladık. Artık bizi tutacaklarını zannetmiyorum. Şuraya bir E bırakalım. Şu an çok güçlendik. bin beş yüz de gold'um var. Biraz daha gold kasalım. Erkenden base atmayalım. Lux'a nasıl kaldı ya? Q attım. Tasfiyelerinin patlaması gerekiyordu. Her neyse sorun değil. Yavaş yavaş baskımızı arttırmamız gerekiyor. Şu kuleye bir açalım artık. Orta koridor kulesini. Ardından oradaki fight'a bir katılalım. Ne var ne yok. Biraz arkada da oynayacağım çünkü nişancı oynuyorum. Pozisyonu doğrulamam gerekiyor. Dördüncü vuruşumu bekletiyorum şu an. Şu kırmızıyı ben bir alayım. Kırmızı için beklettim. Ama lazım oluyor biliyorsunuz. Nişancı oynuyorsanız kırmızı çok lazım. Oraya doğru gideriz de ben tek başıma gidemem oraya. Yok, doğru bir pozisyon şu an alamadık. Hatta bu... Ha, tamam, şimdi doğru pozisyon aldık. Arkadan elimden geldiğince vurmaya çalışacağım. Bitkinliğim var. Şöyle ultiye basıyorum. Hedefimiz X. Çok güzel. İşte doğru pozisyon aldığımız için rahat bir şekilde hep skor aldık. Hem de belli bir hasardan kendimizi koruduk. Bitkinlik attım. Ve dördüncü vuruşla birlikte on birinci skorumuzu çok rahat bir şekilde alacağız. Hızlı bir şekilde kuleyi açalım.
Hatta oyunu bitirebiliriz. Ama abi gerçi bitiremeyiz. Çünkü kalkan geldi. Şuraya bir E bırakacağım. Base atacağım. dört bin gold'um var. Ebedi kılıcım bitti. Şimdi sizlere gerçek bir Jhin hasarını göstereceğim. Bir tane Zhonya alıyorum. Çünkü daha bir kere öldüm ve ölürsem bin gold vereceğim. K D A bozulsun istemiyorum. Zhonya aldım. En azından biraz da kendimizi koruruz en azından. Zaten hasarımız var. Buradan mid'e doğru gidiyoruz. Doğru pozisyon alırsam penta bile atarım. Önemli, önemli olan zaten nişancı oynuyorsanız doğru pozisyon almak. Evet, tek attım gördüğünüz gibi. Ebedi kılıç artı tahsiller. Zhonya'm var. Oynayabiliriz. Takım niye beni satıyor? İki kişi arkada. Ultiyi basacağım. Güzel. on üçüncü skorumuzu aldık burada. Hızlı bir şekilde midden ittirelim. Canım yok aslında ama. Aa, ta-, gerçi Tristana var. Tristana kafamıza atlarsa direkt keser. Çünkü hiç canım yok. Buradan bir tane son eşya olarak ne alalım diye düşünüyorum. Karşıda biraz kalkan var ama koruyucu meleğe gitmek sanki daha mantıklı gibi geldi bana. En iyisi biz öyle yapalım. Koruyucu meleğe gidelim. Mid'e doğru gidiyorum. Orada takım benimle oynasaydı kazanırdık ama benimle oynamadılar aslında orada. Ben de iyi ki Zhonya almışım. Yoksa orada tek yeme ihtimalim çok yüksekti. Garen'e beş yüz vuruyoruz. Aslında iyi bir hasar. Çünkü Garen tank. Evet, Janna'ya verdiğim hasarı gördünüz. Adam direkt ulti bastı. Evet. Dördüncü skorla birlikte derken dördüncü mermiyle birlikte pardon. Skor alamadık. Janna için ulti basmayacağım. Hiç gerek yok. Bu boşa ulti açmış oluruz. Zaten on canı var. Ve support. Kill oynamayalım burada. Evet, artık yavaş yavaş bitirmenin aşamasına geldik. Bir sonraki minyon dalgasıyla birlikte oyunu bitireceğiz muhtemelen. Tutamayacaklar. Hmm, Garen de geldi. Bitkinlik atıyorum Garen'e. Doğru pozisyon alıyorum. Onu çalışıyorum şu an. Mermim bitti. Dördüncü mermim. Evet, şimdi mermiyi doldurduk. Devam edebiliriz. Ne yaptı lan o? Evet, burada ikide iki yaptık.
Bir Garen kaldı. Garen sıfır on gitse bile bana şu an ult atsa kesecek, onu biliyorum. Evet, kesti maalesef. Onu biliyordum zaten. Risk at atmak istedim ama. Neyse, sorun değil. Yavaş yavaş bitirme aşamasına doğru geldik. Bir kere de ölelim. Şöyle karşıya göstereyim ben size, hiç göstermedim. Ziggs de Jan'la biraz geride kalmış. ona iki bir Garen var. Adam ölümün dansı almış ve ayakkabı getirmiş. O yüzden Garen'e tek atamıyoruz. Şöyle Caitlyn'e bakalım. Evet, Caitlyn'de bizde Master çok kötü, çok kötü şu an. Çok geride. Neyse, on saniye sonra geliyoruz. Yasuo oynar oraya. Çok kötü oynadı ya. Bize de bu arada iyi oynayanlar. Bakayım, bir Lux var. Bir ben varım. Yani Caitlyn'de altı beş ama o kadar önde değil bence. Yani benle Lux bir ölsek belki de rakip takım oyunu çevirebilir. Ama Lux da fena vuruyor gerçekten. Biraz bozuk gibi. Aşağı doğru gidiyorum. Şuraya bir E bırakalım. Takımın artık gelmesi lazım. Bitirelim hızlı bu şekilde. Çok gereksiz uzadığını düşünüyorum. Evet, bana geliyorlar. Beni bir tek Garen korkutuyor. Garen çünkü çok vuruyor. Yedim Osman'ı. Evet. on altıncı skorumuzu aldık burada. Bizim Lux Garen'i kovalasın. Tam bu ne ya? Ya sen bitkinlik atacağım. Normalde bitkinlik atmazdım, tilt ettiği için atıyorum. Aa, Lux'a kaldı. Koruyucu meleğim var. Koruyucu meleğimi bildiğim için baitledim. Şuraya B'ye bırakalım. Evet, bir tane daha düz vuruşa bitireceğiz. Evet. Bir tane düz vuruş attık ve oyunu kazandık. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Elimden geldiğince sizlere Jhin öğretici video çekmeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.